Evet sevgili arkadaşlar, bir başka videoyla karşınızdayım. Merhaba, ben Asula Gözde. Bugün sizlerle yine bambaşka bir tarot açılımıyla karşınızdayım sevgili arkadaşlar. Astroloji açılımlarından çok popüler olan bir açılımı sizlerle tanıştıracağım. Aylık burç yorumu tarot açılımı. Bir önceki derste size e, Instagram ve tarot, e, Instagram, YouTube ile birlikte tarotun ilişkisini kurabileceğiniz, oradan bu sosyal paylaşım platformlarından tarot okumalarınızı paylaşmak için bir tarot açılımı sunmuştum hatırlarsanız. Eril dişil konuşturma açılımı hatırlayalım. Hatta unutanlar için bir link bırakacağım yukarıya. Bugün yine buna benzer olarak çok trend, çok popüler bir açılımı sizlerle karşılaştıracağım. Detaylarını anlatacağım. Aylık burç yorumu tarot açılımı. Instagram'ı araştırın, YouTube'da aratın arkadaşlar. Şöyle başlıklarla karşılaşacaksınız. İşte Koç burcu sizi Ağustos ayında neler bekliyor? İşte İkizler burcu sizi iki bin yirmi beş boyunca neler bekliyor gibi gibi. Hatta benim kanalımda da var, örneklere bakabilirsiniz. Dolayısıyla ister günlük, ister haftalık, ister aylık, isterseniz yıllık olarak bu anlatacağım tarot açılımını burç burç hepsinin öngörüsünü almak üzere kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bak yine çok trend, çok popüler bir açılımın konseptini tüm detaylarıyla size anlatacağım. Başlamadan önce video içeriklerini beğeniyorsanız, kanal içerikleri genel anlamda hoşunuza gidiyorsa ve size katkı sağladığını düşünüyorsanız arkadaşlar kanala abone olabilir, videoyu beğenebilir ve sevdiklerinize, tarot çalışan arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Şablonumuza geçiş yapalım. Bakın sevgili arkadaşlar, bütün artık dersler boyunca anlattığım ve aktardığım yegane cümleden bir tanesi de komplike olacağıydı. Doğru, bugün görüyorsunuz dokuz kartımız var fakat eklemlenerek gitmiyor. dokuz kart olmasına rağmen bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz diye sıralanmadığını görüyorsunuz. Neden hocam? Şundan dolayı. Bakın arkadaşlar, bu açılımın şöyle bir istisnai boyutu var. Her bir satır, yani şu mavi imleçle takip ederseniz her bir satır kendi için ayrı bir temayı verdiği için bir, iki, üç şeklinde sonlanıyor. Burada bu açılım içerisinde ilk satırımız ilgili burç hangisi ise artık hangisi için tasarı yapıyorsanız Koç, İkizler, Aslan, Yay, Akrep fark etmez. İlgili burcun genel etkilerini alacağız. Yani genel olarak gündemin, gündemlerine neler gelecek, hangi tema ve konular ile karşılaşacak burç sahipleri, bunları göreceğiz. İkinci satırda burçlar için spesifik olarak para, finans, kariyer dünyalarında konuşacağız. Üçüncü satırda ise aşk ve ilişkiler gündemlerine bakacağız arkadaşlar. O yüzden her bir satırdaki üç kartı birbiri içinde eklemlenerek nasıldı geçmiş, şimdi gelecek açılımdan beri anlattığımız hikayeleştirerek anlatma metodunu kullanacaksınız arkadaşlar. Her bir kartı birbiriyle bağlantılı olarak okuyacaksınız her bir satırdaki üç kart için. Tamam.
Dolayısıyla ilk genel etkiler satır, ikincisi para kariyer, üçüncüsü ise aşk ilişkiler içerisindeki üç kartı birbiriyle bağlantılı olarak okuyoruz ama toplamda dokuz kart okumuş oluyoruz bakın arkadaşlar. Şimdi bir örnekle taçlandıralım. Bu arada sizler için bir e-kitap hazırlıyorum arkadaşlar. Linkini açıklamalara bırakacağım. Detaylarıyla ben e, tarot çalışmamda, pratiklerimde yanımda bir yazılı kitap, yazılı e, bir metin olsun istiyorum. Bakarak, okuyarak anlamak istiyorum. Sizin anlatımınızı çok sevdim hocam. Dolayısıyla detaylarıyla öğrenmek istiyorum diyenler için bir e-kitap hazırladım arkadaşlar. Link açıklamalarda bakabilirsiniz, ekleyeceğim. Ki bütün diğer e, videolara da entegre edeceğim. Şimdi iki bin yirmi beş Ağustos ayında Koç burçları neler bekliyor arkadaşlar, bakacağız. Şimdi öncelikle hatırlayalım. Bakın dokuz kart olduğu için artık farklılıkları göreceksiniz. Biz nelere bakıyorduk bir açılım içerisinde? Majör arkana var mı? Minör arkana var mı? Minör arkanada hangi elementler yer almış? Aynı zamanda kart figürleri birbirine bakıyor mu? Şimdi kart niceliksel olarak arttıkça bir açılımda bu anlattığım öğelerin daha da önem kazanacağını keşfedeceksiniz. Ama ben size öncesinde söylemiş olayım. Dolayısıyla bunu bir alışkanlık haline getirin arkadaşlar. Komplike hale geldiği için açılımlar, bakın artık hem majör arkana kartlarını görüyorsunuz hem minör arkana kartları var. Çeşitli olarak koymuşum. Gelin birlikte öncelikle teknik detaylara giriş yapalım. Şimdi kaç tane majör arkana kartımız var? Her satırda bir adet majör arkana kartı görüyorsunuz. Önemli konuları görecek olabiliriz. Şimdiden bunun uyarısını yapalım. Minör arkana elementlerine baktığımızda tılsımı görüyorsunuz. Bir, iki tılsım var. Bir, iki değnek var. Görüyorsunuz. Bir e, kılıç var, bir de kupa var. Dolayısıyla tılsım ve değneklerin daha yoğun olduğunu görüyoruz açılım konsepti. Yani toprak ve ateş elementlerini görüyoruz. Buna da ne demek oluyor? Yani aksiyona geçeceğimiz bir ay olacak. Bizim daha çok eril enerjimizi, aktivasyonumuzu ve etkin kapasitemizi geliştirmemiz gereken bir ay mı? Aynı zamanda e, risk ve güvenlik temalarına bakacağımız, kendimizi emin hissetmek isteyeceğimiz, hemen ateşin içgüdüsel eylemiyle hareket etmeyeceğimiz, biraz üzerine mantıklı argümanlar kurarak hareketlerimizi sürece entegre edeceğimiz bir ay olacak mı? Doğru. Bakın ateş ve hemen toprağı birbirine entegre ettik. Lütfen ve lütfen söylüyorum, her ders söylüyorum ama bu videoda ilk defa tanışıyor olduğumuz arkadaşlar varsa eril dişi ve dört element eğitimlerime bakın arkadaşlar. Okült sanatların temelidir. E, tarot da bir okült sanat olduğuna göre temeli eril dişi ve dört elemente dayanır. O yüzden okumalarınız çok kolaylaşır. Bana güvenin.
Dolayısıyla bakın ateş ve toprağın hakim olduğu bir ay olacak mı? Doğru. Son olarak neye bakıyoruz arkadaşlar? Üçüncüsü kart figürlerinin yönleri. Bakınız. Şimdi ilk satır değnek kralı araba kartına bakıyor. Aynı zamanda tılsım sekizlisi kart figürümüzde araba kartına dönmüş. Dolayısıyla araba kartının önemli bir konum olduğunu anlayabilir misiniz? Doğru. Şimdi dünya kartı sola bakıyor. Ne dedik? Dişil enerji sol taraf, yani geçmişle alakalı. Dolayısıyla burada geçmişe dair bir tema var mı? Doğru. Değnek üçlüsü temasında kart figür arkasını dönmüş. Dolayısıyla açılımla alakalı bir yönü bulunmuyor. Ama gelin e, prens olarak kılıç prens'e baktığımızda değnek üçlüsüne doğru baktığını görüyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla burada da yine önemli bir temanın olduğunu görebilir miyiz? Evet, dişil enerji, yani geçmiş temasıyla ilgili bir temanın ikinci satırda bizi karşılayacağını düşünebilir miyiz? Doğru. Neden? İki kart figürü de sola doğru bakıyor bakın. Detaylar önemli. Son olarak aşk ve ilişkiler bölümündeki kartlara bakalım. Burası kendi içinde bakıyor. Açılımın solu ve sağı ya da içine doğru bakan bir figür yok. Burada da keza aynı şekilde sadece büyücü kartı bize doğru bakıyor arkadaşlar. Dolayısıyla sağ ve sol temaları önemli demiştim. Detaylar için lütfen değerlendirin. Şimdi genel okumada anlayacağız. Hemen kart anlamlarına geçiş yapalım. Şimdi birinci satır genel etkileri. Koç burcu için Ağustos ayında, iki bin yirmi beş Ağustos ayında genel etkiler, genel temalar neler olacak ona bakacağız. Tılsım sekizlisini görüyoruz. Detayları, kart detaylarını gerçek yaşam hikayeleriyle öğrenmek ya da hatırlamak isteyenler sağ üst köşeye hemen bir link bırakacağım. Oradan okuyup derslere bakabilirler. Genel anlamda çok çalışmak, tecrübe edinmek ve rutinde kalmaktı. Araba kart amacı kitlenmek, strateji ivme almak ve inisiyatif almak, liderlik, risk girişimler, değnek kralı. Gelin şimdi yorumlayalım. Bakın sevgili arkadaşlar, araba kartında önemli bir hadise var. Zaten majör arkana kart olması itibariyle önem arz eder, güçlü etkilere sahip bir karttır, yüksek bir ivme alma kartıdır. Ama öncelikle Tılsım sekize başladığımızda hayat tempomuzun yükseleceğini, koçlar olarak iki bin yirmi beşte hayatımıza birden fazla temanın, birden fazla hayat alanının gireceğini, bu alanlarda yüksek bir ivme ve hız kazanacağımızı, hayatımıza çok odaklılık ve çok yönlülüğün gireceğini, dolayısıyla çalış, çalışma hayatımızın biraz da ön plana çıkacağını söyleyebilir miyiz? Doğru. Dolayısıyla hayatta çok odaklılık ve çok yönlülük geliştirdiğimiz için hayat hızımız artabilir, tempomuz yükselebilir. Aynı anda birden fazla işle ilgili enerjimizi aktarmamız gerekebilir. Bütün bunları yaparken sevgili arkadaşlar, ana amacımız neyse ona kilitleneceğimiz, kendimizi ona doğru yüksek bir motivasyonla taşıyacağımız, o amaç için güdüle, güdüleneceğimiz ve motive olacağımız bir süreç. Aynı zamanda bu kart bundan önce, yani Ağustos ayından önceki yapılan, ekilen tohumların da artık amaçla birlikte taşlandığını, taşlanacağını, sonuca doğru gideceğini söyler bizim için doğru. Dolayısıyla bu iki kartı yüksek aksiyon ve eylemlerle taçlandırabilir miyiz? Evet. Ağustos ayının genel etkileri itibariyle hayat hızımızın artacağını söylemek mümkün mü? Çok doğru. Dolayısıyla ana amacımız neyse, ya da bu birden fazla amaçlı olabilir, çoklu. Dolayısıyla genel hayatımızın genelini söylediğimiz için hayatımızda genel anlamda nereye kilitlendiysek, aşk ve ilişkiler, para ve meslek, kariyer, aile hayatı gibi gibi genelleyelim. Buralara doğru yüksek bir aksiyonla, yüksek bir ivmeyle ve motivasyonla ona kilitleneceğimiz ve bunun için çok çalışacağımız, hayat hızımızın artacağı çalışma ve ritmik tempo açısından, yani fiziksel eylemimizin her bir alanda yüksek kadrajda çalışacağı bir ay. Aynı zamanda bunu yapmanın kendisi hayatımızın iplerini elin, elimize almamızı, hayatımıza öz liderlik yapma becerimizin hayata entegre olmasına aracılık edecek arkadaşlar. Bu zamana kadar hayat, iki bin yirmi beş Ağustos ayına kadar hayat belki de rayından çıkmıştı. Belki de dengesizlikler vardı. Belki de birçok şeyi bir arada yapma becerimizi çok fazla entegre edemediğimiz için bir dağınıklık, odaksızlık vardı. Artık Ağustos ayı itibariyle ne diyor hayat bize? Hayatın iplerini eline al ve liderlik yapmaya başla. Bir orkestra şefi gibi. Bakın. Dolayısıyla buraya kadar genel etkilere baktığımızda yüksek bir aksiyon, yüksek bir ivme alma, yüksek bir eril enerji aktivasyonu görüyor muyuz? Çok doğru. Şimdi gelin ikinci kısma bakalım. Para, kariyer bölümü koç burçları için. Önce bir kartın anlamlarını hatırlayalım. Neydi? Bakın sevgili arkadaşlar, burada bir majör arkana kartı görüyorsunuz. Hemen bir ünlem koyun kafanıza. Ki yetmiş sekiz kartlık deste içerisinde majör arkana bölümünde koca bir majör arkana bölümünü kapatıyor dünya kartı. Bakın kapanışlar sonuna tamamlamak, bitiş. Dolayısıyla önemli. Ortadaki değnek üçlüsü kartımız hazırlık yapmak, önlem almak, önünüzü görmekle alakalı bir fizibilite kartıydı. Son olarak da prens var. Kılıç prensini görüyorsunuz. Bilgi toplamak, araştırmak, merak peşinden gitmek. Meraklı bir prensti. Şimdi bakınız. İş, meslek, kariyer bölümünde sevgili arkadaşlar bazı, bazı Koç burcu arkadaşlarımız büyük kapanışlar yapacak. Ne demek büyük kapanışlar? Büyük devre ya da döngü kapanışlarından bahsediyoruz. Bazıları emeklilik dilekçesi verip artık emekli olmak isteyebilir arkadaşlar. Kararını verebilir, emeklilik dilekçesini verebilir. Kararını vermek de bu ayda olabilir. Çünkü bu kolektif bir açılım olduğu için herkes için farklı seviyeleri sirayet edecektir. Kimisi kararını verir, kimisi öncesinde kararını vermiştir, emeklilik dilekçesini verir. Kimisi bunun için adım atar. Ben emeklilikte Ayvalık'a yerleşip artık sakin bir hayat kurmak istiyorum diyenler Ayvalık'a gidip oranın bölgesini fizibilite eder, bakar benim için uygun mu değil mi gibi.
Bazı öğrenci arkadaşlarımız için artık öğrencilik hayatının bitip iş yaşantısının başladığı bir evredir. Bakın dünya kartındayız. Yani üniversiteden mezun olup mezuniyet törenini bahar ya da yaz ayında gerçekleştirip artık belki de sonbahar itibariyle bir iş başvuru süreci ya da işe girmeyle ilgili taçlandırabilir hayatının bu evresinde. Bakın böyle önemli majör kapanışlar ve başlangıçlar anlatır. Nihayetinde bakın dünya kartımızda söylemiştim. Bir kapanış varsa burada geçmişte aynı zamanda bir başlangıç da olacaktır. Dolayısıyla dünya kartı içinde bu ikisinin de birleşimi vardır. Hayatta bir kapanış yapmaya doğru götürürken dünya kartı aynı zamanda yeniliğinin de ışıklarını yakar. Dolayısıyla o Ayvalık, işte ben Çanakkale'ye yerleşmek istiyorum fikirleri doğar. Ben zaten beyaz yaka için bu zamana kadar eğitimleri almıştım, workshoplarımı da tamamlamıştım diyen o öğrenci arkadaşım insan kaynakları e, örneğin bölümünde başvurularını yapar gibi gibi bununla alakalı artık yeniye adımların atıldığı bir ay olacaktır iş meslek kariyer hayatıyla ilgili sevgili arkadaşlar. Önemli olan şey, bakın kart figürü geçmişe dönük olduğu için ve bakın burada iki kart figürü geçmişe doğru baktığı için artık geçmişi kapatmak ve geçmişle ilişkiyi kesmek alakalı iki kart figürü de ne yapıyor? Vurgu yapıyor. Yani erteleme, e, oyalanma, süreç içerisinde bocalama gibi süreçlerdense artık kararını ver. Burada bir uyarıcı mesaj. Çünkü ilk kartta bakın buraya vurgu yapıyor. Kararını ver ve eyleme geç, süreci tamamla bilgisini özellikle ve özellikle bakın iş meslek kariyerde çok net alıyoruz. Bunları yaparken yeni başlangıçlar da gireceği için fizibilite yapmamızı ve bunu fizibilite yaparken yani bana nasıl bir getirisi olur? Terazinin kefeline koymak. Çünkü fizibilite yapmak kartı değnek üçlüsü. Avantajları ve dezavantajları iki kefeye de koyarak bana ne getirir? Şu an piyasa nasıl? E, süreçte neler olmuş? Daha önce bunu yaşayan işte Mehmet'le konuşmuştum. İşte emeklilikten sonra şunu da şunu yapmış ama şunu da söylemişti gibi gibi. Hem deneyimleri hem piyasayı hem koşulları hem beklentileri karşılaştırarak bir fizibilite yapmanın anlamlı olacağını. Yani ateşin ateş gibi içgüdüsel hemen fevri kararlar vermektense biraz topraklanıp, ne demiştik, ateş toprak kombinasyonu haritaya hakim açılıma. Biraz düşünüp biraz rasyonel bir takım bakış açılarıyla süreci araştırmanın değnek prensiyle iyi olacağını, kariyer, iş, meslek konularının iyi olacağını söylüyor arkadaşlar. Bakın. Bitirişi yap. Geçmişe bakıyor zaten iki kart figürümüz. Geçmişi kapat. Bunda çok net. Ama yeniye geçerken hemen fevri ve içgüdüsel kararlar almamanın daha süreci destekleyeceğini söyledim ve iş meslek kariyerde. Bu kapanışlar bu arada bütün Koç burcu arkadaşlarım için genel anlamda söylediğimizden dolayı herkes için farklı temalarla eşler arkadaşlar. Herkes için emeklilik olmak zorunda değilim aklıma geldiği için. Herkes için e, okul bitirmek demek değildi. Bunlar majör örnekler olduğu için böyle ama herkesin hayatında bu kadar majör olmak durumunda da değil. Dolayısıyla herkes bazı bitirişler yapacak ve yeni başlangıçlar için fizibilite yapmak durumunda kalacak. Özet. Hı.
Şimdi aşk ve ilişkiler kısmına geçiş yapalım. Önce kartlarımızı bir hatırlayalım. Neydi? Bakın tılsım üçlüsünü görüyorsunuz. Yeteneklerin işlenmesi, tasdikleme, takım çalışması. Ortadaki sosyalleşmek, eğlenmek, keyif almak, kupa üçlüsü ve son olarak da büyücüydü bakın. Yetenekler, beceriler, özgüven, özdeğer ve analitik bakmak. Gelin yorumlayalım. Şimdi yine birbirleri eklemlerine okunacak arkadaşlar. Tılsım üçlüsünde bakın ne dedik biz? Takım çalışması dedik değil mi? Takım çalışması, bir arada olmak. Hatta hemen size şurada yeteneklerin işlenmesi, tasdikleme, takım çalışması dedik. Tamam. Böyle ara ara hatırlatıyorum ki unutanlar, hatta sağ üst köşe linklerini de bırakıyorum. Gerçek yaşam hikayeleri de anlamak ve tekrar hatırlamak isteyenler lütfen baksınlar. Şimdi bakın arkadaşlar, ilişkide, ilişkiler, aşk ilişkilerde e, koç burçlarının daha ön plana çıkacağını, daha kendilerini göstereceklerini, daha inisiyatif alacakları bir sürece giriliyor. Aşk ilişkiler. İlişkiler deyince lütfen sadece partner ilişkilerini almayın. Anne baba ilişkisi, ebeveyn ilişkiniz, işte iş meslek kariyer ilişkiniz, sosyal arkadaşlarınızla olan ilişkiniz, bütün ilişkiler. Tamam. Kapadım parantez. Koç burçları bütün ilişkilerinde ve özellikle partner olan ilişkilerinde, aşk da çünkü bizim konumuz olduğu için bu satırda inisiyatif alıyorlar. Kendilerini daha net ortaya koyuyorlar, koruyor, koyuyorlar. İnisiyatif alırken kendi özelliklerini ve becerilerini, yeteneklerini daha aktif sergiliyorlar bu ay. Bu aynı zamanda yeni sosyal ortamlar, yeni sosyal bağlantılarla birlikte güçlenecek arkadaşlar. Bekar olan koç burçları arkadaşlarım daha sosyal olacaklar. Daha farklı deneyimlere, daha farklı sosyal etkinliklere, sosyal dokulara girecekler. Ve tabii ki yeni çok insanla tanışacaklar. Ağustos ayını bekleyin derdim. Partneri olan arkadaşlar daha çok çift olarak sosyalleşmeyi, gezmeyi, yeni yerler keşfetmeyi seçebilirsiniz, bu doğru. Ama ilişkide Koç burcu olan taraf lokomotif olacak demek. Aşkım ben böyle bir yer buldum, hadi buraya gidelim. İnisiyatif alan. Tamam. Bundan bahsediyoruz. Bakın birbirine eklemlenerek okunur arkadaşlar. Bu inisiyatif almak, ilişkide lokomotif ve götürücü olan olmak, ilişkide eyleme geçen, ilişkide bu süreçte daha verici ve daha aktif olmak, yeni sosyal dokular ve yeni deneyimlerle kişinin kendi beceri ve yeteneklerini işlemesi, öne çıkması, kendini geliştirmesi kişiyi güçlendirecek arkadaşlar burayla bağlantılı olarak, tamam. Kişinin iletişim, ifade, kendi yeteneklerini, kendi becerilerini görmesi, anlaması, taçlandırması, daha ileri seviyeye taşıması noktasında kişiyi başka bir seviyeye götürecek mi doğru? Kişinin kendi kişisel gelişimi seviyesinde ilişkiler bu açıdan bir katalizör etkisi olacak diyebilir miyiz Ağustos ayı itibariyle doğru? Kişiler bunları daha uzun vadeli bir proseste yaşayacak diyebilir miyiz? Doğru, çünkü büyücü son kart olarak çıkmış bakın arkadaşlar.
Bundan bahsediyorum. Dolayısıyla bakın bu sadece açılım konsept olarak bir ayı yorumladık ama siz genel yılı da yorumlayabilirsiniz, haftalık da yapabilirsiniz. Özellikle YouTube'da haftalık çok sık karşılaşılan bir şey. Ama dediğim gibi isterseniz bütün hepsini birlikte gün, ay, yıl ya da kendinize göre bir ritmik seviye bularak kategorize edebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Evet, aşımız burada sona eriyor. Ben her zamanki çok keyif aldım anlatırken. Diliyorum ki sizler de çok keyif alırsınız izlediğinizde. İçeriklerden hoşlanıyorsanız, videoları beğeniyorsanız abone olabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Videoyu beğenebilirsiniz. Yakınlarınızla, tarot çalışan arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.